Pegasus hocam 192'ye kadar düştü. Bugün biraz hareket vardı. Aslında kendi bünyesine Pegasus yeni şirket de kattı hocam.
Yani
Cirosu da artacak. Teknik görünümü nasıl sizce hocam?
valla havayolları da zaten ayaklandı. Çanağı tamamlamaya gidiyor. Pegasus'u da bu arada yani gerçi patron ben şey yapamam dedi.
Geçinemiyor.
Geçinemiyorum dedi kazandığım parayla ama yani gene de geçinir herhalde canım.
Evet, evet.
Burası 187 mi ne? Oralarda bir boşluk vardı. Benim korkum oydu yani. Şurada şunu da değiştirelim. Günlüğe çevirelim. Şurada bir sıkıntı vardı yani. Buradaki boşluk çok yaklaştı.
Ama hemen evet.
Yani hala kurtulmuş değil durumdan ama sanki bir yukarıya doğru biraz hamle yapacak. Bu ortalamanın üstüne çıktığı zaman işler biraz daha düzelecek.
Evet.
Yani şöyle bakıldığında yani bana göre boyun çizgisi burada.
Evet.
Yani onun için de sağ tarafta biraz daha şöyle bir görüntüyle karşı karşıya kalabiliriz. Eğer şey kapanmayacaksa o boşluk düşüşle. Yani bir daha böyle sağa verip sonra buradan kalkabilir şu şekilde. Güzel bir tobo yaparak. Yani tobonun kalınlığı eğer 191'in altı stopsa yani 191 neresi burası? 215. Nereden baksan 25 lira. 25 daha koy üzerine 240 falan olur. Yani şuradaki tepeye doğru gider. Yukarı doğru katlamayla beraber. Yani şu böyle bir çıkış buraya kadar gider.
Evet.
Sonra gene burada oyalanır. Daha büyük bir tobo yapma niyetinde olur. O büyük tobonun yüksekliği böyle olur.
Çok hoş olur o zaman.
Bunu buradan yukarı koyduğun zaman ana hedefe doğru gitmesi lazım bunun. Esas zirveye doğru gitmesi lazım. Peki gidiyor. <laughs> Orta vadede ama şurada bir dert yaşanır.
<laughs>
265'te buradaki tepelerden kaynaklı ama final burada olur. Yani böyle devasa bir çanak olur.
Evet. Evet.
Bu böyle çarpa çarpa gider. Yani buraya geldiğinde tekrar verirler falan filan. Tabii böyle bu gidiş biraz zaman alır yukarıya doğru. Bu büyük çanağın tamamlanması.
Evet.
Bakalım ne yapacak? Şu orada ortalama var. En büyük dert burada şimdi 206 dolardı. Oraya lirada. Orası geçilirse 215'e kadar yolcu. 215'te bir gürültü patırtı kopar. İki tane tepe var. Gelen satışları karşılayıp 216'yı devirirler.